Merhaba arkadaşlar, The Game Over ekranlarına hoş geldiniz. Ee, ben Fatih. Bugün sizlerle beraber e, gördüğünüz gibi Counter Strike Global Offensive oynayacağız. Ee, ilk önce e, oyna diyelim. Size bugün başka bir modda oynayacağız. Rekabetçi oynamayı düşünüyordum ama rekabetçi çok uzun sürüyor. Ve rekabetçi e, bayağı otuz round oynuyorsunuz. O yüzden çok uzun süreceği için onu oynamıyorum. Biz geçen de e, hatırlarsanız silah yarışı oynamıştık. Bu sefer de basit eğlence oynayacağız. E, aktif hizmet grubu Dust ikide oynamayacağız. İnşallah Dust iki gelir. Ama he, bütün maplarda oynayabiliyorum. Bakalım ee, ne olacak. Bir devam diyelim. E, yirmi dakika çekmeyi düşünüyorum. Yine yirmi dakika oluyor. Bütün videolar yirmi dakika olacak. Ee, nerede ayarlayalım bir. Ee, başladım. Şu şeyde başladım, dakikada on beş yirmi dakika bir videomuz olacak. Ya da bir el çekeceğim direkt. Ee, bir el, bir el dediğim ee, beş gigabayt oldu. Evet, yanlış duymadınız. beş gigabayt. Ee, ben bunu çok uğraşıyorum bunlarla. Hani bayağı zamanımı alıyor. Devam diyelim bir. Go. Ee, ne kime gelelim, kime gelelim? Ben teröriste geleyim. Ha. Ee, bir tabanca alalım. Tabancanın fiyatı düşmüş neden ise. Sanki düşmüş geldi çünkü sekiz yüzdü ya. Bu sefer oyunun seslerini de kıstım. Oyunun sesleri benim sesimi bastırmayacak. Ee, bakalım. Şuradan bir girelim. Ya neyinden korkuyorsunuz ya? Oh oh oh. Çekil önümden. Abi abi. on dokuz can var. Abi sniper çekilmiş yalnız. Neymiş? Kırmızı çizgi. Ee, gel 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 gel. Hemen. Şuradan bir izleyelim. Gel gel gel. Buradan gelirse çok pis geberteyim. Ee, evet. Headshot. Aa, hemen gidelim. Buradan gelecekler büyük ihtimal, ben burayı tutuyorum. Gitsin kursun, bomba onda değil. Bomba oraya düşmüş.
Bu akşam burada. Evet. Evet. Hemen ilerleyelim. Uf, shit. Feci. Olsun, yine iki adam öldürdük. İyidir. Ee, canım biraz fazla olsaydı onu öldürebilirdim diye düşünüyorum ama H S attığı için öldüremezdim herhalde. Ee, adamlar benim duyduğum ne yaptı ya? Shit diyor. Shit, shit. Ne okunuşun shit herhalde ya, neyse. Abi İngilizce terkiz herhalde. Ya İngilizcem iyi aslında ama işte okun bazılarının okunuşlarını e, tam şey demiyorum. Şimdi birazdan çarpılacağım. İngilizcem iyi dedim. <laughs> Ama iyi ya, İngilizcemi iyi anlıyorum yani. Mesela bir İng- İngilizce bir oyunu oynarım yani, bir sorun olmaz. Ama altyazısı açık yani tabii. Altyazısız yani adam çok hızlı konuşuyor onlar. E, tam doğal olarak İngiliz oldukları için ya da başka Amerikalı falan filan oldukları için doğal olarak çok hızlı konuştukları için ve ben o kadar hızlı konuştuklarını anlamayacağım için altyazı lazım. Ne kadar boş konuştum ya. Ya iki saat bunu izliyoruz zaten. Abi bunların maceralarını. Abi şurada nasıl öldü ya? Millet zaten gülmekten geberdi. Yani size artist işte, artist. Artistin ne lüzum. Abi girdik, oyun bitti. Hadi video burada biter. Şaka, şaka, burada bitmiyor tabii. Bir, bir iki üç elle bir en azından bir on beş dakika olsun yine. Az oynayalım. on altı dakika şu an, e, dört dakika olmuş. Abi dört dakikada bir el oynanıyorsa ya çok feci şeyler olacak. dört dakikada bir el. Yani çok al-, şey yani. Uzun bir süre. Normal dört dakika sürmüyor aslında. Bir dakika bile sürüyor yani elle. Ee, yüklensin. Bekleyelim. Ee, çarşamba, evet bugün perşembe, perşembe günü video gel-, gelmiyor. Zaten siz bunu cuma günü izleyeceksiniz. Ee, bir video çektik. Videoda sorunlar oldu ve o yüzden e, bir gün videosuz kalacaksınız. Ee, şuradan bir şunu alalım. Zaten ısınma. Isınma. Tamam. Oo, ısınmada bile ölüyoruz abi. Abi ben de sniper olsa alırdım zaten bunu. Herkes biliyor yani benim pro, nasıl bir pro olduğumu. Şimdi birazdan yamulacağız falan. Daha fazla yalan söylemeyin. Abi bak. Allah'a şükür Rus gelmedi. Yoksa yani işimiz işti yani. Abi orada adam var, orada adam var.
Abi adam var. Çok feci. Oo bomba. Abi nereye kaçıyorsunuz ya? Ben de sizin yüzünden kaçmak zorunda kalıyorum. Ya gel gel gel. Burada geleni de ben atlayacağım. Hadi bakalım. İçiyorum. Dırı dırı. Lanet olsun bu hayat. Lanet olsun sevgi. Evet. Ee, ne yazıyor? Bir dakika. Abi. Adam, adamlar pro çıktı yalnız. Bu, e, bu şeyde bayağı bölebiliriz yani. Bu videoda. İlk videonun adını Ölüyoruz koymuştum zaten. Bu videonun adını da Ölüyoruz iki koymak istemiyorum. Ve o yüzden abi dur bir dakika. Çekil, çekil, çekil. Arkadaşlar rekabetçi modunda bir de, e, canı gidiyor mesela, böyle vurdunuz bir tane canı gidiyor. Ve bir kere A W P L S atmıştım kendi takımımdakine. Çok kötü bir olay oluyor. İnsanlar sizi küfredebilir yani. Abi orada adam var, dikkatli olalım. Oh, oh. Ya of ya. Ya yeter artık ya. Hadi. Ya yeter artık ya. Yemin ediyorum küfür edeceğim artık. Bir adam öldürelim ya, bırakın da. Tamam ya, elimizde ne olacak? O silahla biraz zor zaten. İşimiz. Bu adam öldü bence. Bu adam bence öldü. Bence yani öldü. Hocam ölmedi tabii ki, bizde bir kişi kalmış. Oo, bir kişi de yani şu an öldü bak, şu an öldü. Arkadan. Ya. Kanları duvara fışkırdı gördüğünüz gibi. Ben bu tarafa giderim ya, şimdi hepsi oraya gider. Allah Allah. Hadi gelin. Bomba bende. Ee, şuradan. Hmm. Bu akşam beni kimse tutamaz. Ya sen kimsin oradan bize şekil şukul yapıyorsun? Yalnız adam, bizim adam öldü. Bizim adam öldü. <laughs> Aa, ne biçim duvar yapıştı ya. Aa, aa.
Abi boşuna dememişler. Gülme komşuna gelir başına diye boşuna dememişler işte. Ha. Abi buradan nasıl vurdu beni ya? Abi val bunlar, yemin ediyorum val ya. Vol, val, vol. Neyse. Oh, Garbarius şimdi oyunda. The Forest. Arkadaşlar, ee, eğer Euro Truck'ı güncelleyebilirsem bir Euro Truck videosu gelecek ve e, The Forest'ı görmüşken kenardan e, arkadaşlar e, kış indirimi olacak herhalde dediğine göre PayPal'ın ve ben bu indirimden The Forest, Payday iki V V V V Mount and Blade Warband almayı düşünüyorum. Ee, bunları çekeceğim. E, Mount and Blade Warband'de özellikle e, abi abi nasıl vuramadım onu ya? Nasıl vuramadım onu ya? İçime oturdu ya. Abi abi kaç abi kaç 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 kaç. Abi o nasıl indirdi ya? Oraya sıkayım da korksunlar hadi. Hop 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 hop. Hadi bakalım. O sana susuz. Abi birini öldürürüz, biri vuruyor. Yeter artık. Çakacağım bir tane ha. Bak. Bak şimdi. Dakikaya bakalım hemen. Telefonu önüme getirdim. Ee, biri mesaj atmış bana. Dur bir dakika. Ee, videodayım. Videodayım diyeyim de. Ee, videodayım. Ee, birazdan cevap veririm. Veririm. Bak bir de küfür ediyor ya. Vereceğiz işte ya. Dur bir dakika. Allah Allah. Şu videodayken rahatsız edenler canımı sıkıyor. Tamam arkadaşım yani, sınıftan arkadaşım diyorum. Diyorum. Tıklıyorum. Mouse dönüyor falan filan demiş. Ee, arkadaşa bir şey vermişim de yükleyememiş ya. Bir dakika şimdi. Abi ben yanlış yere mi gittim?
Abi sekme sesiyle onu da almıştım. Ee, arkadaşlar burada bitireceğim büyük ihtimal ile. Ee, daha on iki dakika olmuş ya, bir el daha oynayalım. İki, iki el daha oyna-, oynayıp bitireceğim. Counter Terrorist Win. Abi şu sesi çok seviyorum ya. İlk Counter çıktığından beri şu sesi çok severim. Counter Terrorist Win. Ama keşke ş-, yani şimdi Terrorist Win dese daha güzel. Abi birinciyim. Abi birinciyim. Hayır hayır. Hadi bakalım. Abi. Abi çok feci indirir. Ben oraya gidersem beni de indirirler büyük ihtimal. Abi gitmeyin. Bak gözünüzün yani gitmeyin oralara ya. Gitmeyin diyorum, ben gidiyorum ya. Neyse. Ee, arkadaşlar ayrıca, e, Facebook sayfamızı, Steam sayfamızı, ya Facebook sayfamızı beğenmeyi, Steam grubumuza katılmayı ve abone olmayı, e, daha ne, e, ve sitemiz de var. Res, normal nokta T K değil, e, nokta com'lu bir site. E, adresini de vereyim buradan: w w w nokta strateji t r nokta com. Takımları karıştır demiş. Niye takım karıştırıyorsunuz kardeşim? Allah Allah. E, strateji t r nokta com girmeyi unutmayın. E, ayrıca buradan bizim, e, kanal kanalımıza kapak yapan arkadaşa, e, kanalımıza kapak fotoğrafı yapan arkadaşa buradan teşekkür ediyorum. Gerçekten güzel olmuş. E, şimdi aa, ben buraya gitmeyeceğim ya. Abi bunlar nereye gidiyor hadi. Abi. Abi en sevmediğim olay şu. Sniper alıp oraya dizilmek. Ne buluyorsunuz orada, ben anlamıyorum ki arkadaş. Aa, ne güzel lan. Arkadaşlar tabii bizde böyle çıkartma alacak para yok. Şimdi söveyim mi yani? Ne, ne diyeyim ben şimdi yani, ne diyeyim? Ne diyeyim? Kendime mi söveyim, adama mı söveyim? Orada be adam. Orada üç tane adam var. Ben ta tepedeyim. Sen vura vura orada beni mi vuruyorsun? Neyse ya. Videoda da sinirlenmek istiyor. Bak alt camper yazıyorlar. Camper. Bunların alayı camper zaten ya. Bir dakika, nerede nerede nerede? Ee, son elimizi oynayacağız arkadaşlar. Son elde şanımızla bitirelim. Bir e, sniper alıp ben de dizeceğim hepsini. Diyeceğim bir de ilk e, a- a- karşımıza çıkan adamla ölürsek var ya, çok üzülürüm ya. Aa, bizim adam geliyor. Ve geberdi tam tahmin ettiğim gibi. Bak bak bak. Ohoho. Bu adam beni gebertmiş. Aferin sana, aferin.
Aferin aferin. Ee, bak. Şurada bir adam daha var. Git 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 ilerle. Al ya, benim benim şey, keleşi alabilirsin yani. Oh. Çok pis geçirdim. Abi ilk maçımızı mı kazandık? İlk maçımızı kazandık. İlk maçımızı kazandık. Ee, sniper alayım dediğim sniper alamıyorum neden? Abi bir gram para verir insan ya. Bir gram ya. Sıkıyorum lan hepinizi. Hiçbirinizi sevmiyorum. Videolar ben. Abi orada şey var, yüzde yüz eminim. Oh. Bu gece benim gecem. Abi orada. Aha. Süper. Ah. Abi. Bombayı kuruyorlarmış. Abi. Hadi gelin. Hadi. Hadi gel. Süper. Evet. Ee, arkadaşlar videoyu burada bitiriyorum. Ee, ilk önce bir çıkalım isterseniz. Ana menüye dönelim. Güzel bir oyundu. En azından yani. Ee, arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Ee, eğer beğendiyseniz abone olmayı, like atmayı ve payla- videoyu yorum atmayı unutmayın. Ee, ee, daha ne diyeyim ya? Hmm. Ee, arkadaşlar e, yeniden izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Ee, evet, e, isterseniz videoyu burada sonlandıralım. Ee, bir dahaki video, videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.